Söyle Bakalım Alican kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Tarih 12 Haziran günlerden Cuma. Hafta sonu maçlarımız başlıyor. Gayet geniş bültenler var. Maçlarımız bayağı fazla. Tabi burada hafta sonu ile alakalı birçok maç tahminimiz, yani analizimiz olacak. Bunları geceki videomda paylaşacağım. Bugün sizlere Excel oran analiz programımızla alakalı YouTube'a attığımız videomuzla alakalı ufak bir bilgilendirme yapacağım. Ayrıyeten de bir tane daha önce iddaada oynanan, son 2 ayda oynanan karşılaşmalarda %100 gelen bir tane oran paylaşacağım. Tabi bunların daha fazlasını akşam gece geç saatlerde çekeceğim videoda, yani videomuzu çekerken maçları birlikte hazırlayacağız, birlikte çıkaracağız Excel'den. Bu videomuzu da gece geç saatlerde YouTube hesabımızda olacaktır. Öncelikle dünkü paylaştığımız Excel oran analiz programımızı anlatmıştık.
Mayıs ve Haziran.
Bu videomuzun açıklamalar kısmında Facebook'ta yeni açtığımız Excel grubumuz adı altında bir grup açtık. Bunun linkini açıklamalar kısmında bulabiliriz. Yani bulabilirsiniz. Amacımız burada Facebook grubumuzu çoğaltmak, buradaki herkesin düşüncelerini almak, sorularınız varsa buradan da yardımcı olmak, farklı analizler yapan arkadaşlar varsa bunları da sayfamızda paylaşmasını yardımcı olmak amacıyla böyle bir grup açtık. Yani tamamen bizi takip eden kişiler olacak. İddiaya gönül vermiş kişiler olacak. Amacımız burada iddiadan kazanmak. Yani kaybetmeyi engellemek daha doğrusu. Umarım bu konuda başarılı olabiliriz. Burada sadece benim fikirlerim değil, sizlerin fikirleri de önemli. Bu yüzden Facebook'taki yeni grubumuza açıklamalar kısmından linkine ulaşaraktan istek gönderebilirsiniz. Grup tamamen kapalı olacak. Özel bir grup. Sadece gruptaki arkadaşlar yazılanları, çizilenleri, paylaşanları görebilecekler. Diğer taraftan yani gece geç saatlerde maçlarımızı analiz edeceğiz. Bunu söylemiştik zaten. Programın bir kez daha nasıl çalıştığını hem analiz ederekten öğrenmiş olacağız. Ve geçelim bugün Vereceğim orana iddaadaki hazırlamış olduğum Excel programındaki oran analiz programındaki sadece bir tane oranı buradan veriyorum. Evet arkadaşlar, 2,5 üst oranı 1.48 olan son 2 ayda oynanmış, iddaada oynanmış, son 2 ayda oynanmış 2,5 gol üst oranı 1.48 olan maçların toplam 7 tane maç oynanmış ve tamamı 2,5 üst bitmiştir. Mayıs ayında 5 maç, Haziran ayında 2 maç oynandı. Toplam 7 maç. Bu maçların tamamı 2,5 üst bitmiştir. Hafta sonunda 2,5 üst oranı 1.48 olarak açılan, iddaada açılan 1.48 olarak açılan toplam 5 tane karşılaşma var. Burada <clears throat> sonuç kısmında 2,5 üst %100 olarak görüyorsunuz. Buradaki bizim tahminimiz değildir arkadaşlar. Tamamen iddaanın verdiği oranlarla alakalı. Daha önceden iddaada 2,5 üstüne 1.48 oran açılıp sonuçlanan maçları gösteriyor. Yani bizim amacımız iddaa oynarken yol göstermek arkadaşlar. Kesinlikle bu maç 2,5 üst bitecek demiyoruz. Daha önce iddaada oynanmış maçları analiz ederekten daha önceki 2,5 üst 1.48 oranı açılan maçların Mayıs ve Haziran ayındaki maçların tamamı 2,5 üst bitmiştir. Analizlerime hep 2 ay alaraktan analiz yapacağım. Çok fazla geriye gitmeyeceğim. Çünkü iddaanın oranlarını sürekli güncellediğini birçok arkadaşımız muhakkak biliyordur. Şimdilik bunları söyleyeceğim. Tabi gece çekeceğim videoda birçok karşılaşma olacak, birçok analizim olacak ve bu analizler tamamen %90 ve üzerinde olan analizler olacak. Daha sonra sizlerden gelen yorumlara göre hani farklı %70, %60'lara düşen oranlar istediğiniz zaman, analizler istediğiniz zaman bunları da tabi sayfamızda yer vereceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani iddaa analizimle alakalı iddaa oynamak isteyen arkadaşlar tamamen yani analizle alakalı olduğu için kendileri değerlendirebilirler. Yok ben oynamayacağım diyen arkadaşlarla bizi izlemeye devam etsin diyorum. Farklı sorularınız olursa da yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Mümkün olunca herkese cevaplamaya çalışıyorum. Zaten bunun için de vaktim oluyor. Çünkü kanalımız daha yeni.
Büyüme aşamasındayız. İlerleyen zamanlarda giderek üyelerimizin artacağını düşünüyorum. Herkese bol kazançlar. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.